Maçı kaybettik. Ama e, birçok şey kazandık diyebilirim. Öncelikle oyuncularımı kutluyorum. Çok iyi mücadele ettiler. E, ellerinden geleni yapmaya çalıştılar. Buradaki kazancımız bizim genç oyuncularımızı oynattık. E, oynamayan, uzun süredir oynamayan oyuncularımızı oynattık. Onların hem fiziksel olarak durumunu gördük. E, çünkü nihayetinde bu yol bitti. Şimdi biz gerçek yolumuza, lige dönüyoruz. Ee, onların bu tecrübeyi yaşamaları e, onlar için de bizim için de çok önemliydi. E, yani maçı kaybedebilirsin, turu kaybedebilirsin ama kazancın da çoktu. Dolayısıyla biz hep olumlu yönden, pozitif yönden bakacağız. Oyuncularıma teşekkür ediyorum bu mücadeleden dolayı.
Sorusu olan var mı arkadaşlar?
İyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.